Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lepisteslerde kamburluk ve alınması gereken önlemleri anlatacağım. Sonra da ardından havuzun son durumunu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce balığınızın e, yaşlandığını ve yavaş yavaş belinin büküldüğünü görürsünüz. Doğum yapamaz ve yüzemez. Genellikle dişi balıklarda olur. Ama bazı erkek lepisteslerde de çok yaşlanınca olabiliyor. E, şöyle balığınızın beli bükülmeye başlar. Gitgide gitgide yüzememeye ve dibe çökmeye başlar. Arkadaşlar bunun bir tedavisi yoktur ama e, balığınızı başka bir kapta, e, başka ortamlarda bakmanız daha iyi olur balığınızın sağlığı için. Biraz daha yaşayabilir öyle. Yoksa diğer türlü akvaryumda erkek lepistesler tarafından koşturulacağı için arkadaşlar yani balığınız ölebilir. Alınması gereken önlemlere gelince arkadaşlar, ilk önce e, balıklarınız çok küçükken yavrulamaması, hamile kalmaması. Çünkü hamile kaldığında ilk doğumlarını yaparken arkadaşlar belleri bükülüyor ve öyle sakat kalabiliyorlar daha kemikleri gelişmediği için. Ve arkadaşlar genetik de olabiliyor bu bazı balıklarda. Benim bir tane balığımın beli doğuştan bükük ama e, yavruları öyle doğmadı çok şükür. Bir de arkadaşlar balığınız çok da geç yavru yaparsa e, doğmaya alışkın olmadığı için yavrular içinde kalıyor ve doğuramadığı için ölüyor. Yani balığınız tam böyle iki buçuk aylık oldu mu doğuma hazır bir şekildedir. İşte yaşlı balığımız da böyle arkadaşlar. Bunu başka bir kapta ayrı şekilde bakıyoruz. Arkadaşlar isterseniz havuza geçelim. Arkadaşlar göletimize, yani boylandırma havuzumuza geldik. Arkadaşlar e, bazı gelişmeler var havuzumuzda. Kısaca onları söyleyeyim. Arkadaşlar ilk önce çok az miktarda rafya, bir de e, asma dalı ekledik. Güzelce temizleyip e, sudaki nitratı ve e, pH'ı düşürdüğünü duydum. O yüzden ben de biraz ekledim. Hem de güzel bir görüntü veriyor. Balıklar arkasına geçip yüzüyorlar. Saklanacak yer oluyor. Şöyle zaten taşlar vardı. Bir de arkadaşlar canlı bitki ekledim. Japon şemsiyesi. Ee, internette akvaryum Japon şemsiyesi diye araştırırsanız görürsünüz arkadaşlar. Daha yeni kopardığım için ters bir şekilde ektim bu bitkiyi. Ve yakında zaten filizlendiğini göreceğiz. Eskiden bir tane vardı. E, toprağa direkt ektiğim için ıslak olmadığı için öldü. Yeniden ektim arkadaşlar.
Balıklarımız da gayet mutlu, yüzüyorlar. Akvaryumdakilere göre çoktan büyüdüler. Suyumuza gelince arkadaşlar, bu balıkların büyümesi için gerekli olan yeşil su. Bileniniz vardır. Bunlara gelince de arkadaşlar, bunlar pislik değil, yosun. Yere düşen yemler böyle yosun gibi oluyor. Havada şu an biraz kapalı, su çok net gözükmüyor. Yeni yavrulardan da attım bir beş tane kadar. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum, küçükler ama onlar da büyüyecek inşallah. Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada bu e, part iki değil. Bu sadece biraz göstermek için de. Sonraki videolarda görüşmek üzere.